Noodle'ımız pişti. Ben bay bay bunu göstermeyeceğim ama pişti. Size göstereyim dedim. Şimdi orayı merak et diye. Oldu. Suyunu da çekti. Bayağı güzel bir çekti ama suyu bugün suyu az oldu. Neyse. Şimdi bunu içine koyacağım. Ama nasıl koyacağım da bilmiyorum. Peki. Böyle bir tadına bakacağım. Ne diyeyim? Aralarında en güzel makarna da olabilir. Şimdi anneme söyleyeceğim. Ve annem gelip bunu kasenin içine koyacak. Hatta kaşıkla çatal çıkartayım. Ben önce makarnasını yiyorum. Ya da suyunu önce içiyorum. Sonra işte öyle bla bla şeyler yapıyorum. Bir tane de çatal alacağım. Şöyle kaşıkla bir çatal aldım. Şuraya koyayım. Arkadaşlar masamın kötülüğüne bakmayın. Kusuruma da bakmayın. Ders çalışıyorum. Aa, be. Aa, burası şey olmuş. Bekliyorum annemi şu anda. Bakayım bu arada YouTube'a koyduğum video yükleniyor mu? Yükleniyormuş. Böyle makarnamız oldu. Uuu, sıcak. Arkadaşlar video çok uzadı. Ben bu videoyu yarımında öbür gün mü çeksem acaba? Ha? Bakar mısınız? Bu işi başka bir gün mü yapsaydım? Pişti anne. Geldi annem.
Oraya değmesin.
Du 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 du. Evet arkadaşlar, noodle'ımız hazır. Annem şuraya koy. Şöyle hazırlamıştım ben. Teşekkür ederim. Arkadaşlar siz de yiyorsanız afiyet olsun. Hadi bay bay, ben yiyeceğim.